Herkese merhabalar arkadaşlar. Wild Rift Club kanalında yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nişancıları oynamaya devam ediyoruz. Oynayacağımız yeni nişancımızın adı Ashe. Hepinizin aşina olduğu League of Legends'ın marka ADC'lerinden bir tanesi, nişancılarından bir tanesi. Ashe'i oynuyor olacağız. Ashe PC versiyonunda olduğu gibi oldukça güçlü. Kaçarken rakibe hasar verme konusunda çok başarılı. Yakaladım sandığınız anlarda bir anda sizden sıyrılıp gri ekrana bakmanızı sağlayacak kadar güçlü. Gerçekten çok tatlı bir nişancı. Bunun yanı sıra Wild Rift'te özel bir takım yetenek setinde değişiklikler de söz konusu. Mesela dördüncü yeteneği, ultisi, nihai yeteneği PC versiyonunda atıldığı yönde herhangi bir değişiklik yapılmadan dümdüz gitmekte ama tabi Wild Rift'te attığınız ultiyi bir miktar yönlendirebiliyorsunuz.
Dream of the day.
Tamamen serbest bir yönlendirmeden bahsetmiyorum ama attığınız ultiyi bir tık yönlendirmenizi sağlıyor yetenek seti.
No longer need to lead.
İlk olarak ikinci yeteneğimi açacağım. Yani W'da diyorlar.
Swiftly now.
Bu yetenek şöyle bir doğrultuda 5 tane ok gönderiyor ve bu oklar çarptığı hedeflere hasar verip yavaşlatıyor. Uzaktan hasar verme konusunda iyi bir yetenek olabilir. Şöyle geri dönüş hasarı bırakalım biraz rakibin üstüne.
The bow is my will given form.
Çünkü bizim
I am it. It is me.
supportumuza bir miktar orada hasar verdiler. Biraz daha hasar vermeye çalışacağım.
Avarosa guide me.
Allah'tan kolunu kullanmadı.
Never lose focus.
Kullansa biraz sıkıntıya yol açabilirdi benim için. Evet, şimdi biraz anladığım kadarıyla onların da bir tık bağlantı sorunu var. Elimizden geldiğince rakibe fazlaca hasar bırakmaya çalışacağız.
The bow is my will given form. I am it. It is me.
İlk başlarda tabii olay bir tık daha zor olacaktır. Bu öldü. Bu öldü sayılır. Evet. Temiz bir kill oldu diyebiliriz ama muhtemelen rakibin de benim gibi bir takım sıkıntıları var. Çünkü gerçekten şey oynamadılar. Rahat oynamadılar. Bayağı onlar da kör topal oynadılar biraz. Alacağım. Minyonumu alacağım.
Clan or tribe, we will join.
This is the will of Avarosa.
Hızlı gitmek istiyorum. Gideceğim çünkü base'e dönmem gerekiyor. Arkadaşlar burayı temizlemeye çalışırken ben de base'e döneceğim. Biraz açıkta base'e döndüm. Yani biraz mesafe açmaya çalıştım karşı Blitzcrank'ten. Çünkü bildiğiniz gibi hani Blitzcrank korkusu diye bir şey de var. Yani bu bir gerçek. Aniden böyle yoktan çekiyor.
There will be peace in the Freljord.
Çok sıkıntı. Bir de reaksiyon süreniz oldukça problemli burada.
I will.
Ama Lux galiba. Aa yok, sıyrıldı. Bu güzel yani. Şimdi eğer ölmezse belki bir şeyler yapabiliriz.
Strike quickly! The bow my will given form. I am it.
Gideceğim üstüne. Gideceğim, daha da gideceğim.
Quickly!
Bu ultiyi tutturduk muydu? Süper. Süper. Çok temiz oldu.
There will be peace in
İstediklerimizi yaptık. Lux da hatta ölmedi. Bu da daha da iyi. Şifamı da kullanma ihtiyacı duymadım. Belki bir tık boş bir ulti attım gibi görünüyor olabilir. Ama emin olamıyorsunuz. Yani o an onu alıp alamayacağınızdan emin olamıyorsunuz. O yüzden ultimi kullanma ihtiyacı hissettim. Bir de tabii size güzel haberlerim var. Bugün bir takım haberler aldık Riot Games'ten.
is the
Avrupa ve Batı kısmına oyunun ne zaman çıkacağını açıkladılar. Aralık ayının ilk haftası oyun Türkiye'de bizlerle olacak arkadaşlar. 27 Ekim'den itibaren de açık beta'ya geçiliyor. Yani kapalı beta tamamlanıyor. 27 Ekim'den itibaren şu an bildiğiniz bazı bölgeler var ya, hani Tayvan, Filipinler vesaire bu tip yerler. Bu tip yerlerde artık herhangi bir davete ihtiyaç duymadan sadece Singapur, Filipinler gibi herhangi bir VPN ile bağlanıp League of Legends Wild Rift'i indirip oynayabileceksiniz. Burayı oynar mıyım diye düşünüyorum da elimden geleni yapacağım. Yeterli olur mu bilmiyorum ama aslında item almış olsaydım burayı oynama ihtimalim vardı.
Ally slain. There will be peace in the Freljord. I will forge it.
Bakalım yetiştirebilecek miyim? Nihai bir hasar, evet. İstediğim gibi oldu. Blitz yanlış oynadı. Sonuç olarak kill bize hediye edilmiş oldu. Yani bir nevi bir hediye gibiydi bu. Arkadaşlar yalnızca haberler bu değil. Aralığın ilk haftası oyunun Türkiye ve Avrupa bölgesine gelmesi planlanıyor. Aynı zamanda Rusya'ya da tabii ki. Bunun yanı sıra dediğim gibi tek iyi haber bu değil.
War.
Ayın 22'sinden itibaren, 22 Ekim'den itibaren 27 Ekim'e, yani kapalı betanın bitip açık betanın başladığı güne kadar 6 yeni şampiyon kapalı betada denenecek. Bunlar Akali, Draven, Darius, Seraphine, Akali, Draven, Darius, Seraphine, geriye kalan iki şampiyonu unuttum sanki.
Swiftly now.
Tabii ki Kai'Sa ve Evelynn. Aynen.
My aid.
KDA şampiyonları Kai'Sa ve Evelynn de Wild Rift'te denenecek ve bütün kapalı beta oyuncuları için ücretsiz şekilde denenecek. Bu bilgileri de vermiş olayım. Yani bu ne demek oluyor? Ayın 22'si ile 27'si arasında bol bol yeni şampiyon göreceksiniz kanalda. Özellikle her ne kadar pinkli oynaması, 300 pinkli oynaması korkunç zor da olsa size mutlaka
There will be peace in the trail.
bir Akali videosu göstermeyi planlıyorum açıkçası. Bunları aldık. Bu kolay oldu. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Sadece
You
şuradan dolanayım. Çünkü diğer tarafa flash atsam bir tık geç kalabilirdim. Yetiştiremeyebilirdim. O yüzden ups. Bu tarafa flash atmayı tercih ettim.
Swiftly now.
Umarım Jinx ultisi yoktur. Jinx ultisi şu an canımızı yakabilir.
Fight quickly!
Ama temiz oynarsak sıkıntı olmaz. Kuleyi alıp base'e geri döneceğim. Çünkü burayı daha fazla zorlamak akıllıca bir iş değil. Ama tabii benim ADC'min supportumun düşünceleri farklı. Aa, bu adamı kestik. Sıkıntı yok.
The cold does not forgive.
<laughs> Totemim olmadığı için görüş kazanamadım orada. Basit bir şekilde kaçmış oldu ama dediğim gibi şu an için zaten onları kesmek bizim için nihai hedef değil. Kesmesek hatta daha iyi olabilir diyorum. Bir base'e gidip item alayım. Yani tabii ki kesmesek daha iyi olmaz da.
Bring the
Yani o kadar da kritik öneme haiz bir durum değil.
in the
Rakip de canını fulllemiş şimdi bu noktada oraya ulti kullanmanın bir manası yok. Bakayım, koridorların hiçbir tanesinde sağlık durumu çok düşük hedef göremedim. O yüzden Ahri muhtemelen bu minyon dalgasına yetişemeyecektir.
you get.
O gelemeyeceği için minyon dalgasını kaçırmaması adına ben temizleyeceğim. Aa, ben bunu alırım.
Quickly!
Aldım. Vallahi aldım. Çok kolay oldu yani. Artık kim yanlış oynadı, kim doğru oynadı o konuda tam emin değilim tabii ama yavaşlatma etkisiyle de çok korkutucu bir hasar çıkarttım.
Or try, This is the way of Avarosa.
Mutlu etti, çok memnun etti bu arada.
You face an Iceborn.
Yani çok başarılı. Ha, Ashe her zaman güçlü bir tercih. Yani bunu söylememe gerek yok. Eğer PC League of Legends'ı oynamış biriyseniz buna tabii hakimsinizdir. Ashe her zaman iyidir yani. Çok rahatlıkla alıp oynayabileceğiniz bir tercih. Bir miktar da tabii
You
Kasılmaya odaklan oynadığınız takdirde çok çok iyi işler çıkarabilirsiniz. Çünkü çok sağlam bir saniye başı hasar istatistiğiniz olur. Bakın bu şekilde rahatlıkla rakibin üstesinden gelebiliyorsunuz. Çok fazla tepki gösteremiyorlar. Ellerinden açıkçası pek bir şey gelmiyor. Biz de bunu göz önünde bulundurup elimizden geleni yapıyoruz. Yani haberler iyi arkadaşlar. En azından elimizde artık sağlam bir tarih var. Aralık ayından itibaren çok düşük pinglerle League of Legends Wild Rift'i oynayabileceğiz.
They can get.
Aslında orada ulti kullanmama gerek var mıydı tam emin değilim ama şöyle yavaşlatayım rakibimi. Birinci yeteneği kullanmayacağım. İhtiyacım yok. Bu adamı aldım sayılır. Bu flash'ı atmama hiç gerek yoktu. Kelimenin tam anlamıyla hiç gerek yoktu. Ama attım çünkü aslına bakarsanız ben skill'i yanlış gördüm. Lux'ın bana stun attığını sandım. Halbuki stun atmıyordu o sırada. Eğer stun atsaydı o flash'ı atmadığım takdirde ciddi başım belaya girebilirdi. Birkaç hit peş peşe yeme gibi bir durum söz konusu olabilirdi. Lux'tan ki bu hiç istediğim bir şey değil. 10 saniye sonra Singed'a bir ulti deneyebilirim. Açıkçası uzaktan bir ulti atmak da çok hoşuma gider. Umarım öyle bir fırsatım olur.
Plan war
Çok uzaktan olmadı ama.
This
Evet, yine de istediğim iki skoru alabildim. Çok iyi yani. İstediğimiz her yerden istediğimiz anda skor alıyoruz. Rakibi geriye düşürme bakımından da şahsen öne geçme bakımından da bu bizim tabii isteyeceğimiz bir senaryo. Şimdi orta koridor kulesini alalım. Geçiş yollarını dediğim gibi totemlemek oldukça kritik öneme haiz. Mesela şurası gerçekten kritik öneme haiz bir yer. Evet, atamadık. Totem biraz geç, aynen. Yani ben attığımdan ciddi bir süre de geç geldi ama yani gelmesi de. Civalıyı da kullandım. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Aa! Hacım niye çalıyorsun? Neyse, yapacak bir şey yok. Adamın o an çalası gelmiş. Çalmış. Takım arkadaşımız da kili çaldığı için ağlayacak değiliz.
Does not forgive.
Hop çektin ama bu manasız bir çekme oldu.
Strike quickly!
Yani ben sana hasar vurmadım. Tahmin edebiliyordum çekeceğini. O sırada dodge'layabileceğimi de düşünmüyordum. Biraz o yüzden hiç vurmamayı tercih ettim. Bu kurtları da alıyorum. Hatta eğer buranın sahibi yoksa bunu da alacağım.
Çünkü daha fazla kaynak daha hızlı galibiyet demek. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde galibiyeti alıp yoluma bakmanın derdindeyim ben de. Yani oyun görebildiğiniz gibi yani birçok negatif faktöre rağmen oldukça akıcı, çok akışkan.
Do not confuse mercy for
Ahri itlese de bir an önce girip şurayı alsak diyeceğim. Daha sonrasında da zaten base atasım var. Burada da bir takım savaşı dönüyor ama. Ha, şu an bu beni ilgilendirmiyor. Oradaki savaşa yetişmek işime gelmez. Çok ciddi bir altın var cebimde. Yani olası kötü giden bir senaryoda pişman olurum 4000 altınla base'e gitmek yerine takıma yetişmeye çalıştığıma. Bu adama şöyle ultimi atacağım. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Bakın bir tık hareket ettirebiliyorum istediğim takdirde. Yani ben tabi dağa taşa ormana bağa bahçeye attım nihai yeteneğimi ama aklınızda bulunsun. Böyle de bir şey yapabiliyorsunuz. Hareket ettirebiliyorsunuz ama benim artık marka haline gelmeye başladı ölümcül ultilerim.
Seek peace or bring the tools of war.
Ayrı kitleme çabası içerisindeler anladığım kadarıyla.
Clan Warcry, it will join us. This is the will of Avarosa.
Müsaade etmemeye çalışacağız. Yani orta koridordan devam ediyoruz. Biraz gecikme var oyunumda. Acaba bunun sebebi ne?
The bow is my will given form. I am it. It is me.
Evet, minyon biçmeye devam. Burada bakayım Singed zehirliyor tabi. <laughs> Ona dikkat etmek lazım. Hani League of Legends'ın PC versiyonunda yani bilinen bir meme vardır.
For now.
Singed takip edilmez, kovalanmaz, uğraşılmaz Singed'la.
The cold does not forgive.
Bunu aldım. Çok gerçekten hani seviye farkını hatta gözle görebilirsiniz artık. Görüyorsunuz hani adamların kulesinin altı bile güvenli değil onlar açısından. Bu yani farklı bir boyut tabii, hani ciddi bir seviye farkı. Minyonun arkasına saklandım. Karşı Lux bizim Lux'ı takip ediyor anladığım kadarıyla.
Mercy for weak ally slain.
Ama tabii hani önün arkasını bilmeden de takip etmek böyle sakıncalı sonuçlar doğurabilir. Dikkat şahan çıkabilir gibi hani bir anda böyle çıt diye çalıdan çıkabilirim. Yapmayacağım şey değil. Rakip takım yine surrender verdi. Maçlarımızın ya ben daha karşı Nexus'u yıkamadım yani. Adamlar surrender veriyor. Çatır çatır gidiyoruz. Yani 10 level olduk. Ben daha karşı Nexus'u göremedim. Adamlar çıt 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 surrender veriyor her fırsatta. Olsun, yapacak bir şey yok. Biz oyunumuza bakarız.
MVP'mizi aldık. Arkadaşlara like atayım. Yani her ne kadar çok bir hacet olmasa da like attık. Gördüğünüz gibi takımın killlerinin çok ciddi bir çoğunluğu bizde. 16-0 gibi etkili bir skorla oynadık yine. 20 bine yakın, yani 20 bine yakın değil, 20 binden daha fazla hasar verdik rakibe. Çok iyi, yine çok iyi bir değer ve mükemmel KDA ile 16-0'lık bir KDA ile bitirdik. Oldukça başarılı. Güzel haberlerimiz de bu şekilde size dediğim gibi Kai'Sa, Seraphine, Draven, Darius, Akali ve yine bu şekilde 6 şampiyon denenecek 22'si ile 26'sı arasında. Çok iyi arkadaşlar. Biz bunları günlük olarak videolarını çekip atmaya çalışacağız. Tabi dediğim gibi bazı 300 pingin getirdiği sorunlar mutlaka karşımıza çıkacaktır ama bunları çekip atmaya çalışacağız olabildiğince hızlı bir şekilde. Sizin için içeriğimizi beğendiyseniz bize bir abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.